Evet beyler, yeni videoya hoş geldiniz. Ya abi az önce efsane bir video çektim. Anasını sikeyim, videoyu kaydetmemiş, siyah ekran olmuş. Gitti güzelim video gitti, Allah kahretsin. Vox o kadar hava açıyor. Rey Mysterio altı yüz on dokuz çekti bana havada orada kadar. Mükemmel bir videoydu. Efsaneydi amına koyayım ya. Bu, bu ne kadar YouTube'da izleyeceğiniz en iyi Fox videosuydu. Anasını sikeyim gitti ya. Ya benim baş, hep benim başıma geliyor kanka zaten. Ya hep güzel bir şey olsa yok ses kaydını alman yok. Motor sürerim, motorun sigortası biter. Para çekerim, para biter amına koyayım. Ya abi hep benim başıma geliyor. Ben Allah kahretsin kanka ya. Gitti güzelim video gitti böyle. O yüzden bir daha Foxy baştan çekiyoruz. Abi gitti, efsaneydi ya. Bak efsaneydi amına koyayım ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin kanka ya. Efsaneydi. Bitiriyordum ha, az kaldı bitiriyordum ama mükemmeldi ya. Mükemmel. Anasını sikeyim benim. Başıma gene zaten. Ama amına koydum, kıracağım atacağım ya. Anasını sikeyim onu. Yeter ya. Ben anasını sikeyim yeter ya. Yeter kanka yeter. Amına koydum Foxy'si. Az önceki videoda, flop olan videoda demiştim ki diğer videoda bitireceğim demiştim. Zaten bak şu an aşırı sinirliyim kanka, aşırı sinirliyim. Ananı siktim bitireceğim. Bu videoda bitireceğim. Ananı siktim orospu çocuğu. Sikeceğim ananı avradını sikeceğim seni. Amına kodum Foxy'si gel. Amına kodum çocuğu gel buraya gel gel. Ya abi böyle bir şey. Ya kanka nasıl siyah ekranda kalabilir ya? Ya nasıl siyah ekranda kalabilir ya? Mükemmel bir videoydu, efsane. Tamam lan anladım, efsane. Ya nedir ya? Aa, ananı sikeyim ben. Altıma sıçtım yine, altıma sıçtım ya. Ananı sikeyim ya abi ya. Mükemmeldi ya. Anasını siktim Fox senin ananı sikeyim. Geç lan kaç ya. Sakın kaçma. Lan ama. Sakın aç kapıyı. Aç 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 aç. Anasını kapıyı aç. Lan buraya gel gel. Amına kodumun oğlu. Götü şu götü aç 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 aç. Şurada. Gel buraya gel. <laughs> Kafa yedim beyler ya. Kafa yedim ya. Ama normal oğlum, o kadar video, o kadar mükemmel bir video gitse yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok zaten. Benim kaderim, ben alıştım artık. Benim kaderim. Anasını sikeyim benim kaderim ya. Anasını sikeyim kaderim ya. Anasını sikerim kaderim. Sik lan anasını sen de. Anasını sikeyim Fox. Gel lan buraya. Ya! Neredesin? Ben amına koydum çocuğu. Bitireceğim lan bu videoyu. Bir de bitireceğim. Bırak! Bırak bir dur. Ne kodumun oldu ya. Of la. Lan bırak bırak bir sakin ol. Ne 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 ne. Sakin ol ya. Anasını siktim oğlu, bir dur dur. <laughs> Abi bu yorgunluktan sonra çekilmiyor ki abi. Çekilmiyor çekilmiyor anasını bak ya.
<laughs> Ya yeter ya, yeter yeter. Abi niye kötü şeyler benim başıma geliyor ya? Abi nasıl siyah ekranda kalabilirsin? Sesi kaydedip nasıl görüntüyü kaydetmiyorsun ya? Nasıl ya? Nasıl sen sen bak bak bana oradan. O kodumun fare sikerim bana dağıtırım. Mahalle yıkarım lan. Yıkarım mahalle yıkarım. Amına kodum. Aşağı senin yok. Hele nightmare'ini sikerim amına koydum vallahi yeter ya. Yeter ya. O kadar güzel video çektim boşuna gitti ya. Allah kahretsin kanka ya. Şimdi bok gibi video oldu amına koyayım. Bok gibi video oldu şimdi. Şimdi bok gibi video oldu ya. Anasını sikeyim ya. Neyse. Ya abi Allah kahretsin. Vallahi yeter ya yeter. <laughs> Of of ya. Of ya. Of. Sokarım faresi hep senin yüzünden. Çık aç. Ay ay. Tamam o zaman ben de bu videoda bunu bitiririm amına koydum Foxy'yi. Gece hatta çıkarım. Gece sikeceğim demişim sana. Ama video siyah ekran kaldığı için görmemişsiniz. Gece olacağım, gece gelin götünü sikeceğim şimdi bekle amına koydum dur başlatma. Hayır diyorum. Lan başlatma. Çık. Şimdi masasına çıkma bak. Bak masasına çıkma. Tamam. Düzenleme. Tamam mı? Gel gece sikeceğim seni. Amına kodum çocuğu ya. Hepsini nightmare ha. Ya amına kodum ne oluyor. Of. Çöp oldu ya bir de. Neyse be çöp olursa olsun ya. Olsa olsa zaten abi kimse yok izlemiyor amına koyayım. Bana ne kendi kendime eliyorum. Anasını sikerim ya. Anasını sikerim. Bir tane güzel bir şey olmaz mı abi benim hayatımda ya? Anasını sikerim ya. Çık lan öte ya. Nerede oğlum? Nerede benim ev? Nerede nerede? Bu değil mi? Heh. Çık ortaya azıcık. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bak gece olunca daha bir korkunç oluyor bak. Gece olunca daha korkunç oluyor ya. Tamam. Abi şimdi şurada orta çocuğu kutuları alacağım. Bak orada gördüm. Git la. Siktir git la. Gitti la. La oğlum git git git. Anasını sikeyim oğlum. Ben yokum yokum yok yok. Git lan bir. Şu kutuları alıp. Fare kapanı koyuyor bir de orospu çocuğu. Ya ya. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Bunu sikeyim deli orospu evladı, deli, deli manyak ya, deli amına kodum deli orospu çocuğu, deli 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 deli. Deli anasını siktim onu, gel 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 gel. Hemen yukarı çıkacağız beyler, hemen yukarı çıkacağız, hemen yukarı çıkacağız. Kutuları alacağım, at abi şunu, at abi, at abi, al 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 al. At abi şuraya kutuları, at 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 at. At!
Bunu sikeyim deli ya. Deli amına kodum manyağı. Deli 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 deli. Al şunu al al. Tamam şunu şuraya at. Gelme gelme gelme. Tamam. Tamam orada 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 orada. Orada tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Koş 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 koş. Koş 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 çık. Çık. Çık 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 çık. Harika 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 harika. Harika şunu koy abi. Koy koy çık şuraya çık çık çık. Çık çık çık. Ha koy. Aaaa! <laughs> Ay ay abi. Ya video çok oldu kanka, çok kötü. Şu an var videonun çok aşırı berbat olduğunun farkındayım ya. Ya lan. Ya tüh amına koyayım. Sıkıntı kardeşim ya. Vallahi ananı sikeyim. Ya hep senin yüzünden. Anasını siktiğim faresi, çöl faresi orospu evladı ya. Nasıl abi? Nasıl başıma geliyor? Nasıl kanka ya? İlk defa öyle bir şey oldu. Siyah ekran nasıl kalabiliyorsun ya? Nasıl siyah ekran kal... Aa! Aa elim kırıyordum. Elim kırıyordum. Ananı sikerim bak. Masayı vuracağım kıracağım şimdi. Motoru kırsam var ya diğer elim çıkacak monitörden ya. Edit medit yapmayacağım video. Direkt atacağım lan videoyu. Direkt aldığı gibi atacağım amına koyayım. Sikerim ya. Sen uğraşmaktan sıkıldım ya. Al abi siktir git şuradan kutuyu al. Al amına koydum kutusunu al. Al var zaten tamam. Al çık. Çık bitireceğim videoyu. Def edeceğim seni amına koyduğumun. Faresini. Hatta Final Freddy ne sikimse. F NAF'a gideceğim de. Dörtte amına sikeceğim seni. İkide mi üçte mi ne? Seni amına koydum faresi. Amına koydum sen benim düşmanım. Amına sikeceğim seni. Lan! Çık ya. Çık Allah'ım ya. Hiç şu, şu an sağlıklı düşünemiyorum beyler. Şu an sağlıklı düşünemiyorum. <laughs> Kafa yedim ya. Kafa yedim ya. Kafa yedim ya. Kafa yedim. Nereye gitti orospu çocuğu? Ya abi almaya gelmiyor sen de ya. Ya nereden çağırdım seni? Allah belanı versin. Nereden çağırdım seni ya? Ya nereden çağırdım seni ya? Geçen mikro... Geçen videoda da zaten bak beyler. Abi benim mikrofon dinliyordu amına koyayım ya. <laughs> Bir şey diyorum hemen geliyordu. Çok iyiydi. Efsane video. Gitti gitti gitti. Tarihin en iyi videosu olacaktı ya. Foxy'nin en... Abi niye benim başıma gelir hep böyle şeyler ya? Niye ya? Niye ya? Sefil hayatımda niye benim başıma gelir? Benim... Ya benim yüzüm bir kere gülmez mi amına? Anasını siktiğim faresi! <laughs> Dur monitör şey oldu. Neyse ya seninle mi uğraşacağım? Siktir git amına kodumun. Michelangelo'mun ne sikimse amına koyayım ya. Siktir git ya. Bütün enerjim, bütün mutluluğum şu an aldı götürdü beyler ya. Bütün geliyor bak amına kodumun çocuğu ya ya yürü. Tamam ya git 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 tamam kanka hadi git anasını siktiğim onu git.
<laughs> Emre kükremesi yapacağım. <laughs> Ay ay. Başım dönüyor beyler ha. Ben bir sigara yakayım ya. Başım döndü ha beyler, bir şey diyeyim mi? Başım döndü ha. Başım döndü ya. Vallahi başım döndü ya. Sanki arabamı beyler teslim eder. Beyler ben erkekler anlar amına koyayım. Motorcu erkekler. Motorunuzu teslim edersin de son kez bakarsın öyle video. Ananı sikeyim videoya baktım kaldım. Bak ilk videoya girdim tıkladım tamam baktım siyah ekran var, ses var, görüntü yok dedim. Ananı sikeyim dedim ya. İnanamadım böyle bir. Sonra tekrar girdim baktım ananı sikeyim dedim. Orospu çocuğu mercimek çorbası ne? Ben buraya çorba içmeye gelmişim. Adam geldi video izleyecek burada YouTube'da. Ananı sikeyim. Mercimek çorbası ne? Orospu. Neyse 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 abi. Ya ben video çekeceğim desem çekerim abi. Siyah ekranda gelse, bok gibi de video olsa çekerim abi. Çekerim anasını sikerim ya. Çekerim abi çekerim sikerim. Orospu çocuğu falan hep senin yüzünden. Anasını siktimin çirkin suratlı kokuşmuş götünü siktiğimin faresi. Söyleyecek söz bulamadım ya. Zaten sigaram da bitiyor. Cepte para da yok. sıfır T L borcu on bin lira borcum var. Motorun sigortası yok. Hayat bok gibi. Aile evinde yaşıyorum. Daha kendi... Ya kanka benim hayat bitti ya. Benim hayatım bitmiş kanka. Benim hayat bitmiş ama. <laughs> Son günlerde benim bitmiş seviyesi amına koyayım. Her şey üst üste geldiği için. Her şey üst üste geldiği için. Ya oğlum git sen de ya. Siktir git sen beni ya. Ya git git ya. Her şey bitiyor bir de bu orospu kapan kuruyor. Boğuluyorum. Ya git git ya. Bütün video isteğim kaçtı ya. Bütün video isteğim kaçtı la. Evi dağıtırım ya. Yeter lan mahallenizde seninle oturacağım var. Gel lan buraya. Sikerim ananı avradını. Ya! Gel lan buraya yeter. Ben seni kovalayacağım. Amına koyduğum çocuğu. Gel buraya gel gel. Gel çık lan karşıma. Gel buraya gel. Anasını siktim oğlum. Gel. Gel hadi gel. Gel gel gel. Buraya gel. Buraya buraya buraya. Gel. Gel.
Hey.
Gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Gel.
Hey.
Gel lan. Ya sikerim. Çekmiyorum videomu videosunda. Amına koyayım videosunu ya. Siktir çek. Sikerim. Foxy'nin de amına koyayım ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Vallahi yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Delirdim amına koyayım. Delirdim ya. Tabii şimdi Aa video izleyen diyor ki ya salak ne anlatıyor amına koyayım diyeceksiniz de. Gitti abi güzelim tam gitse gitti diyor amına koyayım. <laughs> İşte doğru siz haklısınız, yapacak bir şey. Gitse gitti. Bok gibi de video oldu amına koyayım. Bok gibi de video oldu. Ya sikerim Fox'unu çekmiyorum amına koyayım. Hele ne eklerim de ya. Hele ne eklerim de amına koyayım vallahi yeter ya. Son bir kez oynayayım yeter. Son bir kez oynuyorum. Siktir olup gidiyorum amına koyayım. Neyle oynayacağım? Neyle oynayacağım? Neyle oynayayım? Neyle oynayayım? Orijinal orijinal. Son bir kez. Ya içimde okta kaldı bu amına kodumun. Normal gündüz de oynayacağım ben bir ya. Gündüz de oynayayım bir. İçimde ukde kaldı biliyor musun? Bunda bu ayar yapayım. Bir yer oynayayım. Ukde kaldı içimde. Ukde kaldı. Anasını sikeyim. Ukde kaldı ya. Ukde kaldı ya. Ukde kaldı. Anasını sikeyim. Ya hadi gel sen de ya. Tamam la anladık la. Aa Foxy çağırın gene işte bağırıyor. Eee diye bağırıyor. Mal mal bağırıyor. Amına koyayım. Anasını sikmişler sanki. Ne ya böyle ne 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 amına koyayım. Sakin ol la. Git lan karşıma. Gel lan buraya. Bu mu lan? Bu mu oğlum, sen yapabildiğin bu mu? Bağırma oğlum bağırma. Her şey bağırıyor, bağırıyor bak. Her şey bağırıyor. Bağırıp durmayın. Amına kodumun. Ne kodumun. Anasını sıkarım seni o. Ya bitireceğim lan. Bu videoda bitireceğim. Bitireceğim. Hele ne böyle sikerim. Çekmiyorum ya. Siliyorum amına. Yeter la. Yeter la. Delirttiniz lan beni. Git lan buradan. Oğlum git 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 git. Git gelme. Git. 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 Gelme. Ha ya. Benim mikrofon dinliyor zaten bu amına kodum oğlum. Git lan. Git. Git lan sen. Amına kodumun fare seni. Ya yanlışla bastım yanlışla gelme sakın. Gelme git ya yeter götün. Yüzünü görmek istemiyorum ya. Git git la. Kodum faresi. Tamam beyler şimdi git şurada kutuları alacağız abi. Git git git. Ya bir gelme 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 gelme. Gelme. Gelme ya. Gelme. <laughs> Gelme ya. Gelme şimdi komşu gelecek diyecek. Ne yapıyorsun? Ne bağırıyorsun? Amına kodum delisi diye gelecek. Gelme ya.
Hey.
He. Ne hey amına kodum faresi. Tamam. Güzel kardeşim gider misin?
Bir dakika beyler. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz beyler. Kaldığımız yerden devam etmesem mi ya? Vallahi etmesem. Bütün abi hevesim gitti ya. Hevesim gitti ya. Amına kodumun çocuğu ya. Amına ya mis gibi güzel video gitti ya benim. Benim bütün yaşam hevesim kaçtı şu an ya. Ya anasını siktiğim salak orospu çocuğu. Siktir git oradan. Kutu yok mu burada başka kutu? Gelme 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 ya gelme. De benim hevesim gitti. Sikerim çekmiyorum. Hello Neighbor. Başka güzel korku video oyunu şey yapar. Ya zaten kimse yok kanka amına koyayım. Milletin şeyinde yüz tane daha video izlemeden like atan olur. Bizde kimse yok amına. İzlemeyin lan siz de. Çek amına. Siktirin lan amına. Çekmiyorum hele Neighbor'ın da. Cırtının cırtının da amına. Kargasının da. Siliyorum la. Çıkış amına koyayım. Sile.